Bir matbaada çalışan Selami ve Yalçın adlı ustalar toplam yedi eseri sırasıyla basıma hazırlamıştır. Bu eserlerden bazıları hikaye, bazıları ise roman türündedir. Eserlerin hazırlanma sırasına ve kim tarafından hazırlandığına ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Her bir eser sadece bir usta tarafından hazırlanmıştır. Yalçın Usta toplam dört eser hazırlamıştır. Üçüncü ve altıncı sırada hazırlanan eserler aynı türdedir. Birinci ve yedinci sıradaki eserleri aynı usta hazırlamıştır. Hikaye türündeki eserler ard arda hazırlanmamıştır. Üçüncü sıradaki eseri Yalçın Usta hazırlamıştır. Dördüncü sırada Selami Usta hikaye türünde bir eser hazırlamıştır. Yalçın Usta'nın hazırladığı bir hikayeden hemen sonra Selami Usta bir roman hazırlamıştır. Şimdi arkadaşlar açıklama satırına göre tablomuzu oluşturabiliriz. Satır kısmına e, eserlerin sıralamasını yazacağım. E, sütun kısmına da arkadaşlar e, ustaları yazacağız. Başlayalım hemen yazmaya arkadaşlar. Şurada Selami Usta, şuraya Selami yazıyorum. Şuraya Yalçın yazıyorum. E, Selami ve Yalçın ustalar hangi tür eserler hazırlamışlar? Bu kısma yazıyorum. Hikaye ve e, roman. Şuraya hikaye yazıyorum. Şuraya roman yazıyorum. Aynı şekil e, Yalçın Usta kısmına da hikaye ve roman. Şu en üst kısmına da arkadaşlar açıklayıcı olsun diye ustalar yazacağım. Şimdi satır kısmına da arkadaşlar eserlerin sıralamasını yazacağım. Buraya sıralama yazayım. Birinci eserimiz, ikinci eserimiz diye devam ediyor. Birinci eserimiz, ikinci eserimiz, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci eserimiz. En alt kısmına da arkadaşlar toplam yazacağım. Yani Selami Usta ve Yalçın Usta'nın hazırladığı toplam eserleri bu kısma yazmak için. Şuraya toplam yazıyorum. Evet, tablomuzu oluşturduk. Artık bundan sonra ipuçlarını okuyarak tablomuzu doldurabiliriz. Birinci ipucumuz arkadaşlar, her bir eser sadece bir usta tarafından hazırlanmıştır. İkinci ipucumuz, Yalçın Usta toplam dört eser hazırlamıştır. Şöyle e, Yalçın Usta sütununda arkadaşlar toplam kısmına dört yazacağım. Toplam yedi eserimiz vardı. Dolayısıyla Selami Usta da arkadaşlar üç tane eser hazırlamıştır. Buraya da üç yazıyorum arkadaşlar. Üçüncü ipucumuz, üçüncü ve altıncı sırada hazırlanan eserler aynı türdedir. Burada bir işaretleme yapamıyorum. Tekrar döneceğim. Dördüncü ipucumuz, birinci ve yedinci sıradaki eserleri aynı usta hazırlamıştır. Ee, burada da bir işaretleme yapamıyorum arkadaşlar. Ee, buna da tekrar geri döneceğim. Beşinci ipucuna geçiyorum. Hikaye türündeki eserler ard arda hazırlanmamıştır.
Burada da bir işaretleme yapamıyorum ama şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani örnek vermek gerekirse ikinci eserimiz hikaye ise arkadaşlar birinci ve üçüncü eserlerimiz kesinlikle hikaye olmaması gerekiyor. Altıncı ipucuna geçelim. Üçüncü sıradaki eseri Yalçın Usta hazırlamıştır. Bakıyorum arkadaşlar. Ee, üçüncü sıradakini Yalçın Usta hazırladığına göre arkadaşlar Selami Usta hazırlamamıştır. Burayı eksiyle işaretledim arkadaşlar. Yedinci ipucuna geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü sırada Selami Usta hikaye türünde bir eser hazırlamıştır. Dördüncü eserimiz şurası arkadaşlar. Selami Usta hikaye türünde. Burayı artı ile işaretliyorum. Şu kısımları eksi ile işaretliyorum arkadaşlar. Evet, beşinci ipucumuzda şu vardı arkadaşlar. Hikaye türündeki eserler ard arda yazılamaz. Burada hikaye var arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü eserimiz ve beşinci eserimizdeki arkadaşlar kesinlikle hikaye değildir. Dolayısıyla burayı hikaye gördük, gördüğüm kısımları eksi ile işaretliyorum. Eksi ile işaretledim. Şurayı eksi ile işaretledim. Şurayı eksi ile işaretledim arkadaşlar. Üçüncü eserimizde arkadaşlar sadece e, roman kısmı kaldı. Kesinlikle Yalçın'ın arkadaşlar e, Yalçın Usta'nın roman hazırladığını biliyoruz. Burayı artı ile işaretleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü ipucumuzda şu vardı arkadaşlar. Üçüncü ve altıncı sırada hazırlanan eserler aynı türdedir. Üçüncü eserimiz roman türünde ise eğer altıncı eserimizin de arkadaşlar roman türünde olması lazım. Dolayısıyla kesinlikle hikaye türünde değil. Bunları da eksi ile işaretledik arkadaşlar. Sekizinci ipucumuzda devam edelim. Yalçın Usta'nın hazırladığı bir hikayeden hemen sonra Selami Usta bir roman hazırlamıştır. Şimdi Yalçın Usta bir hikaye hazırlayacak ve bu hikayeden sonra arkadaşlar Selami Usta bir roman hazırlayacak. Peki Yalçın Usta hangi e, eserleri hikaye olarak hazırlayabilir? Birinci, ikinci ve yedinci. Ama ikinciyi hazırlayamaz arkadaşlar. Çünkü ikinciyi hikaye olarak hazırlarsa Selami Usta'nın ondan sonraki eseri roman olarak hazırlaması gerekiyor ki burada eksi işareti var. Dolayısıyla kesinlikle arkadaşlar Yalçın Usta birinci eserini hikaye olarak hazırlamıştır. Ee, Selami Usta da arkadaşlar ikinci eseri roman olarak hazırlamıştır. Satırları arkadaşlar eksi ile işaretleyebilirim. Şurayı eksiyle, şurayı eksiyle, şurayı eksiyle, şurayı da eksi ile işaretleyebilirim. Ee, dördüncü ipucumuza dönelim arkadaşlar. Çünkü burada herhangi bir işaretleme yapamamıştık. Birinci ve yedinci sıradaki eserleri aynı usta hazırlamıştır. Şimdi biliyoruz artık birinci eserimizi Yalçın Usta hazırladığına göre yedinci eseri de arkadaşlar Yalçın Usta hazırlamıştır. Dolayısıyla Selami Usta hazırlamamıştır. Bu kısımları eksi ile işaretledim. Tablomuzu doldurduk arkadaşlar. Artık bu tabloya göre sorularımızı çözebiliriz.
Birinci sorumuz, buna göre üçüncü, beşinci, yedinci sırada hazırlanan eserlerden hangileri hikaye türünde olabilir? Bakalım arkadaşlar. Üçüncü eserimize bakalım. Hikaye mi? Değil, roman. Beşinci eserimize bakalım arkadaşlar. Beşinci eserimiz hikaye değil arkadaşlar. Bu da roman. E, yedinci eserimize bakalım arkadaşlar. E, roman da olabilir, hikaye de olabilir. Hangisi hikaye türünde olabilir demiş. Yalnız üç arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Buna göre Yalçın Usta ikinci, beşinci, altıncı sıradaki eserlerden hangilerini hazırlamış olabilir? Yalçın Usta'ya bakalım arkadaşlar. İkinciyi hazırlamış olabilir mi? Hayır. İkinci eseri hazırlamamıştır. Beşinci esere bakıyoruz arkadaşlar. Hazırlamış olabilir. Roman türünde hazırlamış olabilir. Altıncıya bakıyoruz arkadaşlar. Altıncı eserimiz evet burada da hazırlamış olabilir. Yine roman türünde hazırlamış olabilir. Doğru cevabımız arkadaşlar iki ve üç olacak. Doğru cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Yalçın Usta iki hikaye hazırlamıştır. Bakalım arkadaşlar. Yalçın Usta e, bir tane hikaye hazırladığı kesin. Burada bir tane daha hazırlayabilir. Yani Yalçın Usta bir hikaye de hazırlayabilir, iki hikaye de hazırlayabilir. A seçeneğini geçiyoruz arkadaşlar. Kesin olarak doğru değil. B seçeneği Yalçın Usta bir hikaye hazırlamıştır. Hayır arkadaşlar, bir de olabilirdi, iki de olabilirdi. C seçeneği Selami Usta bir roman hazırlamıştır. Bakıyoruz arkadaşlar. Selami Usta bir tane roman hazırladığı biliniyor. Ama şu ikisinden bir tanesini arkadaşlar roman olarak hazırlaması gerekiyor ki toplamda üç eser hazırlamış olabilsin. Dolayısıyla C seçeneği doğru değil. D seçeneğine geçiyorum. Selami Usta iki roman hazırlamıştır. Evet, az önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar Selami Usta iki tane roman hazırlaması gerekiyor ki toplamda üç tane arkadaşlar ürün hazırlayabilsin. Doğru cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Birinci ve yedinci sırada hazırlanan eserlerin aynı türde olduğu biliniyorsa aşağıdaki eserlerden hangileri de aynı türdedir? Birinci ve yedinci sıradaki e, eserler arkadaşlar aynı türde. Bakalım, artık biliyoruz birinci sıradaki eserimiz arkadaşlar hikaye türünde. Dolayısıyla yedinci sıradaki de arkadaşlar hikaye türünde olmak zorunda. Burayı artı ile işaretledim. Şu kısmı da eksi ile işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakarak doğru cevabı bulabiliriz. Bakalım arkadaşlar. A seçeneği birinci ve altıncı sıradaki eserler. Bakalım birinci ve altıncı sıradaki eserler aynı tür mü? Birinci eserimiz hikaye, altıncı eserimiz kesinlikle roman değil. B seçeneğine geçiyorum. İkinci ve dördüncü sıradaki eserler. İkinci sıradaki roman.
Dördüncü sıradaki arkadaşlar hikaye. Aynı türde değil. C seçeneğine geçiyorum. İkinci ve yedinci sıradaki eserler. İkinci sıradaki roman arkadaşlar. Yedinci sıradaki hikaye. Bu da değil arkadaşlar. D seçeneği dördüncü ve altıncı sıradaki eserler. Dördüncü sıradaki hikaye, altıncı sıradaki roman arkadaşlar. Bu da değil. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Bakalım arkadaşlar. Dördüncü ve yedinci sıradaki eserler. Dördüncü sıradaki arkadaşlar eserimiz hikaye. Yedinci sıradaki eserimiz o da hikaye. Doğru cevabımız E seçeneği.